Здравствуйте, дорогие друзья! Мы начинаем наш урок. 13. 13. 13-й урок. 13-й урок. Arkadaşlarım, bugün 13. dersin 5. kısmı ile devam ediyoruz. Повторение мать учения. Tekrar öğrenmenin anasıdır. Bugünkü dersimizde arkadaşlar öncelikle E halini, daha sonra da bununla ilgili birkaç fiili öğreneceğiz. İsmin 6 hali vardı. Именительный падеж, родительный падеж, дательный падеж, винительный падеж, творительный падеж, предложный падеж. Дательный падеж'i bugün öğrendikten sonra geride sadece son derste 14. derste göreceğimiz творительный падеж kalacak. Дательный падеж ismin 3. hali. Soruları ise кому ve чему. Kime ve neye. Önüne k eki getirilerek de kullanılabilir. K кому, k чему. Bunları daha sonraki derslerimizde göreceğiz. Bugünkü dersimizde sadece кому, kime sorusuna cevap veren fiilleri öğreneceğiz arkadaşlar. E halinde ismin alacağı ekleri daha önce görmüştük. Kısaca, hızlıca bir tekrar edelim. Türkçe'de E hali okula, Elif'e gibi A ve E harfleriyle ifade ediliyordu. Okula gidiyorum. Yönelme hali yani. Elif'e kitabı verdim gibi. Rusça'da ise erkek ve tarafsızlar sonlarına U, U harflerini alıyorlar. Dişiler ise Y ve I harflerini alıyorlar. Erkeklere bakalım. Университет sert bir sessizle bitmiş. Университету. Музей i краткая ile bitti. Музею. Автомобиль erkek yumuşatma işaretiyle bitti. Автомобилю. Altta tam çekimleri var. Sadece görmediğimiz творительный падеж yok. Onu da son dersimizde ilave edeceğiz. Bundan sonra her öğrendiğiniz kelimeyi mutlaka böyle 5 hal üzerinden ezberlemeye çalışın arkadaşlar. Окно O ile bitti. Окну. Море Y ile bitti. Морю. Dişi isimler A ve Y ile bitenler Y alacaklar. Комната, комнате, статья, статье gibi. Yumuşatma işaretiyle bitenler ночь, ночи, I alacak. Россия, İ Ya ile bitti. России olacak arkadaşlar. Комнате, статье, ночи, России.
E halinde zamirlere bakalım. Mne bana, тебе sana, ему ona erkek için, ей ona dişi için, нам bize, вам size, им onlara. Doğrudan e hali gerektiren fiillere bakalım arkadaşlar. Покупать, купить. Bir şeyi birine satın almak. Aslında satın almak. Bir şeyi satın almak. Ancak birisine bir şey almışsak yine e halinde bunu bu fiillerle ifade edebiliriz. Yani Ahmet için kitap aldım gibi Ahmet'e kitap aldım. Türkçe'de de bu şekilde almak fiilini, satın almak fiilini zaten kullanıyoruz. Bugün öğreneceğimiz fiillerin büyük bir kısmı Türkçe'ye uyumlu. Yani Türkçe'de de e hali gerektiren fiiller arkadaşlar. Önce çekimine bir bakalım. Покупаю, покупаешь, покупает, покупаем, покупаете, покупают. Покупал, покупала, покупала, покупали. Emir kipi покупай, покупайте. Купить fiiline bakalım. Куплю. Araya bir L harfi aldı bakın. Куплю. Купишь, купит, купим, купите, купят. Geçmiş zaman купил, купила, купила, купили. Emir kipi купи, купите. Bu fiiller arkadaşlar ezberlerken boş bir odada olabilir. Yüksek sesle bağıra bağıra duvarlara karşı bunları seslendirin arkadaşlar. Tam çıkarmaya çalışın harfleri, sesleri arkadaşlar. Ve yanlış söylüyorum duygusunu kırın kendinizde. Давать, дать. Birine bir şeyi vermek, bir şeyi birine vermek. Давать, дать. Çekimine dikkat edin arkadaşlar. Давать fiili şöyle değil. Даваю, даваешь diye değil. Bakın şimdi. Даю. Ben veriyorum. Даю, даешь, дает, даем, даете, дают. Даю, даешь, дает, даем, даете, дают. Geçmiş zaman давал, давала, давала, давали. Emir kipi давай, давайте daha çok verden ziyade haydi anlamında kullanıyoruz biliyorsunuz.
Дать fiilinin çekimine bakalım. Дам. Bakın çok farklı arkadaşlar. Bunlara ben aykırı fiiller diyorum. İngilizce'de bazen zor fiiller olarak da çevriliyor. Yani kurala uymayan düzensiz fiiller. Дать da bunlardan bir tanesi. Я дам, vereceğim. Дам, дашь, даст, дадим, дадите, дадут. Дам, дашь, даст, дадим, дадите, дадут. Geçmiş zaman дал, дала, дала, дали. Дало da oldu, oluyor ama çoğunluk дала, tarafsızı. Ve emir kipi дай, дайте. Bunu ilk derslerden beri kullandık. Дайте мне, пожалуйста, словарь. Lütfen bana sözlüğü verin gibi. Дайте, дай, дайте. Дарить, подарить. Bir şeyi birine hediye etmek. Дарить, подарить. Подарок biliyoruz. Buradan türetilmiş hediye demekti. Подарок, isim. Дарить, подарить. Çekimine bakalım. Дарю, даришь, дарит, дарим, дарите, дарят. Geçmiş zaman дарил, дарила, дарила, дарили. Дари, дарите. Emir kipi. Gelecek zaman çekimine bakalım. Tamamlanmış fiil подарить. Подарю. Hediye edeceğim. Я подарю. Ты подаришь. Он, она подарит. Мы подарим. Вы подарите. Они подарят. Geçmiş zaman подарил, подарила, подарила, подарили. Emir kipi подари, подарите. Mutlaka durdurun ve benden sonra okuyun, ezberleyin, tekrar edin. Yani fiillerle ilgili çalışma yapın. Bir yabancı dili öğreniyorsanız esas ezberlemeniz gereken şeyler fiiller. İlk derste bunları ifade etmiştim arkadaşlar. Звонить, позвонить. Tanıdığımız bir fiil. Birisine telefon etmek. Я звоню, ben telefon ediyorum. Ты звонишь, он, она звонит, мы звоним, вы звоните, они звонят. Geçmiş zaman звонил, звонила, звонила, звонили. Звони, звоните. Gelecek zaman tamamlanmış fiil çekimine bakalım. Позвонить. Я позвоню, ты позвонишь, он, она позвонит, мы позвоним, вы позвоните, они позвонят. Позвонил, позвонила, позвонила, позвонили, позвони, позвоните. Позвоните, пожалуйста, вечером demiştik. Değil mi? Geçmişte bu emir kiplerini aslında hep öğrendik. Lütfen akşam telefon ediniz.
Помогать, помочь. Помогать, помочь. Yardım etmek. Birisine bir eylemin yapılmasında ya da bir konuda yardım etmek. Bir konuda yardım etmek konusunu O artı D hali ile ifade ediyoruz. Bir sonraki dersimizde bunu görürüz. Daha doğrusu sonraki derslerimizde bunu görürüz. Ayrıca bir eylemin yapılmasına yardım etmek, bunu bu dersin içinde parçada göreceğiz arkadaşlar. Çekimine bakalım. Я помогаю, yardım ediyorum. Я помогаю, ты помогаешь, он, она помогает, мы помогаем, вы помогаете, они помогают. Помогал, помогала, помогала, помогали. Помогай, помогайте. Помогай, помогайте. Помочь. Tamamlanmış fiilin çekimine bakalım. Gelecek zaman aynen moç fiilinin çekimi gibi aslında. Önüne ne gelmiş? Bir po öneki gelmiş. Помогу. Yardım edeceğim. Я помогу. Ты поможешь. Он, она поможет. Мы поможем. Вы поможете. Они помогут. Я помог. Ben yardım ettim. Он помог. O yardım etti gibi. Помог, помогла, помогло, помогли. Помог, помогла, помогло, помогли. Düzgün ezberleyin arkadaşlar. Помоги, помогите. Помоги, помогите. Yardım et, yardım edin, ediniz. Говорить, сказать. Birine bir şeyi söylemek. Говорить konuşmak anlamında, сказать söylemek anlamında daha önce kullanmıştık arkadaşlar. Çekimine bir bakalım. Я говорю. Ben konuşuyorum ya da ben söylüyorum, ben diyorum gibi bunları ifade etmeye çalıştığımızda bu fiili bu şekilde kullanabiliriz. Я говорю, ты говоришь, он, она говорит, мы говорим, вы говорите, они говорят. Говорил, говорила, говорила, говорили. Говори, говорите. Konuş, konuşun. Bu şekli biraz ne demiştim? Kaba emir kipleri. Ricadan ziyade emir gibi aslında. Hangi fiillerin emir kipleri? Tamamlanmamış fiillerin emir kipleri. Daha kibar olanlar tamamlanmış fiillerin emir kipleri. İkisi de konuş demek, ikisi de söyle demek. Ama birisinden bir şey rica ederken rica anlamında kullanıyorsanız bu tamamlanmış fiillerin emir kiplerini kullanmakta fayda var. Bakalım şimdi. Я скажу, söyleyeceğim. Скажешь, ты скажешь, он, она скажет, мы скажем, вы скажете, они скажут.
Я сказал, ben söyledim. Он сказал, o söyledi. Сказал, сказала, сказала, сказали. Emir kipi скажи, скажите. Söyle, söyleyiniz. Скажи, скажите. Показывать, показать. Birisine bir şeyi göstermek. Birisine bir şey göstermek. Показывать, показать. Emir kipi, çekimine bakalım. Показываю, показываешь, показывает, показываем, показываете, показывают. Geçmiş zaman показывал, показывала, показывала, показывали. Emir kipi показывай, показывайте. Gelecek zaman çekimine bakalım. Показать tamamlanmış fiil. Я покажу göstereceğim. Я покажу. Ты покажешь. Он, она покажет. Мы покажем. Вы покажете. Они покажут. Geçmiş zaman показал, показала, показала, показали ve emir kipi покажи, покажите. Покажи, покажите. Nasıl kullanıyorduk? Hem göster anlamında hem de bir şeyi satın almadan önce bakmak istiyorsak покажи, покажите emir kiplerini kullanıyorduk ver anlamında. Рассказывать, рассказать birisine bir şey anlatmak. Рассказ hikaye biliyorsunuz. Yani bir şeyi hikaye etmek, detaylı olarak anlatmak, söylemek değil. Bakın farkı söylemek, konuşmak ve anlatmak arasındaki fark. Aynı şekilde сказка, masal. O da buradan türetilmiş bakın. Рассказ, hikaye, сказка, masal. Рассказывать, рассказать, birisine bir şeyi anlatmak. Çekimine bakalım. Я рассказываю, ты рассказываешь, он, она рассказывает, мы рассказываем, вы рассказываете, они рассказывают. Рассказывал, рассказывала, рассказывала, рассказывали. Рассказывай, рассказывайте emir kipleri. Gelecek zaman çekimine bakalım. Я расскажу. Я расскажу. Vurgu nerede? Sonda. Я расскажу. Sonra vurgu A'da. Ты расскажешь, он, она расскажет, мы расскажем, вы расскажете, они расскажут. Geçmiş zaman я рассказал, он рассказал, рассказала, рассказала, рассказали. Emir kipi расскажи, расскажите. Anlat, anlatın, anlatınız. Расскажи, расскажите.
Посылать, послать. Birisine bir şey yollamak, göndermek. Посылать, послать. Bakın aradaki ı düştü ve tamamlanmış fiil oldu. Посылать, послать. Önce посылать çekimine bakalım. Посылаю, ты посылаешь, он, она посылает, мы посылаем, вы посылаете, они посылают. Geçmiş zaman посылал, посылала, посылала, посылали. Emir kipi посылай, посылайте. Gelecek zaman çekimine bakalım. Послать fiili, tamamlanmış fiil. Я пошлю. Bakın ne kadar değişti arkadaşlar. Mutlaka ezberleyin. Послать, я пошлю. Ты пошлешь. Он, она пошлет. Мы пошлем. Вы пошлете. Они пошлют. Bakalım tekrar. Я пошлю. Ты пошлешь. Он, она пошлет. Мы пошлем. Вы пошлете. Они пошлют. Geçmiş zaman değişmiyor. Послал, послала, послала, послали. Emir kipi bakın çok farklı. Пошли, пошлите. Gönder, gönderin, gönderiniz. Пошли, пошлите. Özel zaman ayırın ve fiili ezberleyin arkadaşlar. Evet, şimdi fiillerin içinde geçtiği küçük parçalara bakalım, inceleyelim arkadaşlar. Сегодня днем, bugün öğlen, Ivan приехал из Петербурга. Из artı in hali. Petersburg'dan geldi. Bugün öğlen Ivan Petersburg'dan geldi. И позвонил Anne ve Anna'ya telefon etti. Anna yalın hali, E hali anne. Позвонил Anne. Он сказал, o dedi, что ki, o dedi ki, хочет увидеть, görmek istiyor. Кого, kimi ya da kimleri. Anna yalın hali Annu. John yalın hali Johna. Clara, Claru, Maria, Mariu, Anton, Anton, Antona. Hepsi de i hali. Anna'yı, John'u, Clara'yı, Maria'yı, Anton'u görmek istiyor. Когда? Ne zaman? В субботу. В субботу veya в какой день? Hangi gün? В субботу. Cumartesi günü.
Во сколько, в котором часу, saat kaçta, kaçta, в 5 часов, в 5 часов, saat 5'te, где, nerede, в кафе, kafede. В кафе D hali. Часов in hali çoğul. Geçen derste de göstermiştim. Bakın i halinin kullanıldığı birçok yer. Bütün isimler bir kere i hali. Cumartesi günü derken gün i hali. Saat 5 derken 5 i hali arkadaşlar. Он хочет рассказать. O anlatmak istiyor. Кому, kime, kimlere, им, ona, onlara düzeltiyorum. Им, onlara. Что, neyi? Новости, haberleri. Aslında novosti yenilik demek. Yenilikleri, yani yeni olup biten şeyler, haberler. Doğrudan haberler diye Ruslar bunu anlıyor. Haberleri verirken de zaten televizyonda, radyoda haberlere novosti diyorlar. Onlara haberleri anlatmak istiyor. И показать, göstermek istiyor. Что, neyi? Fotoğrafıyı, fotoğrafları. Чего, neyin fotoğrafları? Peterburg'a, Petersburg'un fotoğraflarını göstermek istiyor. O onlara haberleri anlatmak ve Petersburg'un fotoğraflarını göstermek istiyor. Им, e hali, zamir, bu derste mutlaka ezberleyin. Anna сказала, Anna dedi, что ki, Anna сказала, что, она позвонит John'u, o John'a telefon edeceğini, bakın звонит değil позвонит, gelecek zaman, John'a telefon edeceğini ve anlatacağını, расскажет, neyi anlatacak? Где и когда, nerede ve ne zaman, они будут ждать Ивана в субботу. Onların cumartesi günü Ivan'ı nerede ve ne zaman bekleyeceklerini anlatacağını söyledi. Anna John'a telefon edeceğini ve onların Ivan'ı cumartesi günü nerede ve ne zaman bekleyeceklerini anlatacağını söyledi. Karışık cümle gibi parçalara bölerek ezberlerseniz veya anlamaya çalışırsanız daha faydalı olur arkadaşlar. Yine Ivana, i hali, Ivan, Ivana, Subbota, Subbotu, John, John'u e hali. John'a telefon edecek.
Clara, düzeltiyorum. John позвонит Кларе. John Clara'ya telefon edecek. Clara, Clare, E hali. Clara позвонит Marie. Clara Maria'ya telefon edecek. Maria, İya ile bitti. Marie, Maria'ya. Maria позвонит Antonu. Maria Anton'a telefon edecek. Anton, Antonu. Arkadaşlarım durdurun ve konuşmaya çalışın. Uzun cümleleri kendinize uygun olarak parçalayabilirsiniz. Birden fazla olan cümleleri, yani birleşik cümleleri, karmaşık cümleleri kaç cümleden oluşuyorsa o cümlelere parçalayın. O şekilde konuşmaya çalışın. Anna позвонит Джону. Anna John'a telefon edecek. И скажет ему. Ona diyecek. Что ki. Ona diyecek ki Ivan приехал из Петербурга. Ivan Petersburg'dan geldi. Из Петербурга, Peterburg in hali demiştim. И хочет увидеть. Ve görmek istiyor. Ее. Kimi yiyor? Kendisi. Anna'yı yani. Onu, kendisini, John'a, John'u, Clara, Claro, Clara'yı, Maria, Mario, Maria'yı, и Anton, Antona. Yine hepsi i hali. Buradaki yiyor da i hali. Onu, John'u, Clara'yı, Maria'yı ve Anton'u görmek istiyor. Anna John'a telefon edecek ve diyecek ki, ona diyecek ki Ivan Petersburg'dan geldi ve onu, John'u, Clara'yı, Maria'yı ve Anton'u görmek istiyor. Ivan будет ждать их в субботу в кафе в 5 часов. Ivan onları, i hali. Ivan onları cumartesi günü, cumartesi yine i hali. В кафе, kafede D hali. В 5 часов, пять i hali, часов çoğul in hali. Saat 5'te kafede cumartesi günü onları Ivan bekleyecek. Он расскажет им новости. O onlara haberleri anlatacak. Yeni bilgileri, yeni öğrendiklerini anlatacak. И покажет ve gösterecek фотографии Петербурга. Petersburg'un fotoğraflarını gösterecek. Daha önce geçen kalıpların hepsi bir kez daha geçti. Mutlaka ezberleyin. Durdurun ve konuşun arkadaşlar.
Anna, я хочу послать открытку другу. Anna, ben arkadaşa, arkadaşıma diyebilirsiniz. Друг, другу. Erkek arkadaşıma. Открытка, открытку. Tebrik kartı göndermek istiyorum. Послать, я хочу послать. Ben göndermek istiyorum. Что, neyi, ne? Открытку, tebrik kartını. Кому, kime? Другу, erkek arkadaşıma. Он живет в России. O Rusya'da yaşıyor. Россия, России, D hali. Помогите мне, пожалуйста. Lütfen bana yardım edin. Türkçe'ye bakın, hepsi uyumlu bu E hali fiillerin bugün öğrendiklerimiz. Помогите мне. Bana yardım ediniz. Пожалуйста. Rica ederim lütfen. Ne konusunda? Написать адрес. Adresi yazma konusunda. Bakın mastar halinde. Yardım etmek fiili artı yardım edilen eylem mastar halinde. Nereye yazma konusunda? На открытке. Kartpostalın, tebrik kartının üzerine. Biz tebrik kartının veya zarfın üzerine yazarız. Ruslar tebrik kartının üzerinde ya da zarfın üzerinde yazıyor. Yani D halinde yazıyor. Şöyle de düşünebilirsiniz. Tebrik kartının üzerindeki adresi yazmama derseniz, yani Türkçe'ye de biraz uygun olmuş olur. Siz de kafanıza bu şablonla oturtmuş olursunuz arkadaşlar. Zarfın üzerindeki adresi yazmama diyebilirsiniz. Yani bu şekilde bir şablon kafanızda oturtun. Çünkü Türkçe'ye pek de uyumlu değil bu kısmı. Помогите мне, пожалуйста. Lütfen bana yardım edin. Написать адрес на открытке по-русски. Zarfın üzerine adresi Rusça olarak yazmama yardım edin. Конечно, помогу. Şüphesiz yardım edeceğim. Yani ederim. Gelecek geniş zaman gibi ama yardım edeceğim diyoruz. O şekilde ezberleyin. Конечно, помогу. Durdurun ve konuşun. Anton, где твой магнитофон? Anton, senin teybin nerede? У меня сейчас нет магнитофона. Olmayan şey neydi? İn hali. İn hali. Я дал его Кларе. Ben onu i hali, Klare, Clara'ya e hali verdim. Я дал его Кларе.
Altında da aynı şey. Luşo, почему у тебя, u artı in hali, kimdeyse o şey. У тебя нет тетради, yine olmayan şey in hali, тетрадь, тетради. Luşo, почему у тебя нет тетради? Luşo, niçin senin defterin yok? Я дала ее, ben verdim onu. Тетрадь dişi çünkü. Ее преподавателю. Öğretmene verdim. Преподаватель erkek, yumuşatma işareti var sonunda. Dolayısıyla o düştü, ю geldi. Ben onu öğretmene verdim. E hali. Durdurun ve konuşun. Dersimizi arkadaşlar burada bitiriyoruz. Fiilleri mutlaka yüksek sesle tekrar edin arkadaşlar. Arkadaşlarım, bir sonraki dersimizde Türkçe'de kendi olarak kullandığımız, ifade ettiğimiz kelimeleri Rusça'da hangi kelimelerle kullanarak, hangi kelimeleri kullanarak ifade ediyoruz, bunu öğreneceğiz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.